Merhaba Engin abla, nasılsın?
Merhaba Mimi, hoş geldin.
Biliyor musun, ben arpın sesini çok seviyorum. Annem dedi ki bu mitolojik bir çalgıymış.
Çok doğru, kökeni Anadolu'dan geliyor.
Ha, ben sadece piyanonun pedalı var sanıyordum.
Yok hayır, bizim de pedallarımız var. Bizim hatta piyanodan daha fazla pedallarımız var. Piyanonun üç tane, bizim yedi tane.
Yedi tane mi?
Aynen, üç tanesi bu tarafta, dört tanesi bu tarafta.
Yedi pedal, yedi ayrı ses mi demek?
yedi pedal aslında yirmi bir ayrı ses demek. Çünkü her pedalımızın üç kademesi var. Ortada olduğu zaman natural, aşağıda olduğu zaman diyez, yukarıda olduğu zaman da bemol seslerimiz oluyor. Aynı piyanodaki siyah tuşlar gibi.
Sen nasıl arpist oldun?
Ben ilkokuldayken piyano çalıyordum. Ee, piyano öğretmenim annemleri çağırıp bir gün dedi ki, belki kızınızı konservatuvar sınavlarına sokabilirsiniz dedi. Annemler de bana açtı bu konuyu, ben de çok istedim. Ondan sonra on bir yaşında konservatuvara girdim.
Konservatuvara nasıl alıyorlar?
Konservatuvara ayrı ayrı sesler soruyorlar bize. Onlar çalıyorlar, biz söylemeye çalışıyoruz ya da bize ritimler vuruyorlar. Onları tekrar etmeye çalışıyoruz. Başarırsan seni konservatuvara kabul ediyorlar.
Hmm, seni kim keşfetti?
Beni ilkokuldaki müzik öğretmenim keşfetti diyebilirim. Piyano öğretmenim.
Omuz omuza veriyorsunuz ya, müziği içinde hissediyor musun?
Çok güzel bir soru. Aynı senin mesela el çırptığında bunu hissetmen gibi ya da bacağını ritim tuttuğunda bunu hissedebilmen gibi biz de omzumuza koyduğumuz zaman arpa müziği içimizde hissedebiliyoruz.
Birlikte müzik yapalım mı?
Tabii ki.
Çok eski bir tarihim, estetik bir gövdem var. kırk yedi telim ile rengarenk bir yapım var. Üçgen desen değilim, eğri desen değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim. Do tellerim kırmızı, fa'larım siyah mavi, neşeli notalarım sevindirir herkesi. Üçgen desen değilim, eğri desen değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim.